Aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Herkese hayırlı, nurlu cumalar olsun. Kurban olduğum Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Her şeyden önemlisi sağlık, sıhhat arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biz bir kızımı nişanladık. Nişanladık değil, sözledik. Söz yüzüğümüzü taktık. Allah'ım başa kadar göndersin inşallah. Bir yastıkta kocasın. Allah'ım mutluluklarını daim etsin. Herkesin evladının arkadaşlar. Herkese kurban olduğum Allah hayırlı gelin, hayırlı damat versin. En önemlisi bu. Bunu da geçtik. Bazı arkadaşlar kendi kendilerinden geçtiler. Kendi kendilerinden ne bileyim ne yaptılar onu da anlamış değilim. Aslında açıklama yapmak istemiyorum. Zorla bana bir açıklama yaptırmak peşindeler. Şimdi yine diyecekler çoğu, yine Kemal dayı işte kızmış, ünlemiş, bağırmış, çağırmış diyeceksiniz ama ben kırgınlığına mırgınlığına değil, bağırmayla çağırmayla da demiyorum. Sadece diyeceklerimi değil, herkes ne yorum yazacaksa yazsın. Bazıları Demirciköy'dekiler kendini herhalde fasulyeden nimet mi saymış, ne yapmış? Yorumlarının altına işte biz ona kapıyı kapattık. Benim kapım herkese kapalı arkadaşlar. Ben kimsenin kapısına varıp da kimseye davet etmedim. Benim kızım, benim babaannem öldü. İkinci babaannem benim halam dedi. Halasını davet etmeye gidebilir miyim baba dedi. Ben de sen bilin kızım, ister git ister gitme dedim. Kendisi gitti. Ben onu zorla göndermedim kızımı. Ha, Lila bacım gelmemiş. Gelmesin. Benim Lila bacım kalbimde. Benim Lila bacımı geldi sayıyorum. Kim ne derse desin. Ha, ben söylediklerimi yazmış işte. Sen o kadar laf söyledin, saydın, gittin, iledin. Ben saydım arkadaşlar. Ben yine diyorum bak. Lafımın arkasındayım. Hiçbir zaman ben lafımı geri çekmedim. Kurban olduğum Allah en sevgililerini diyorum. En yakın zamanda. Ben Allah'ın adaletine haber ettim onları. Kurban olduğum Allah en sevgililerini inşallah. En yakın zamanda onu bana duyurur. Ha. Bazıları oradan çıkıyor. Yalaklık olsun diye. Sırf onlara yalaklık olsun diye. Hala yalaklık peşindeler. Kime şirin görünmeye çalışıyorsun? Ben de onu anlamadım. Önce hayırlı olsun diyor. Sonradan arkasına sayıştırıyor lafı. Oraya da geç. Sana ne kardeşim? Sana ne? Sana mı beddua ediyorum? Sen olsan sülalesinden başlan, yedi ceddinden boşlan herhalde da. Eğer o yapılanların hepsini bize yapılanların yapılsalar size. Ondan sonra diyorum ya bekara karı boşamak kolay olur arkadaşlar. Hani demiş ya damdan düşeni bana getir diye. Başınıza gelmediğinden dolayı her şeyi böyle lay lay lam olarak kullanıyorsunuz hepiniz. Onu da geçelim. Vallahi var ya diyeceklerimi bile unuttum yemin ediyorum. Ben gerçekten var ya bu milleti anlamış değilim. Daha hala anlamış değilim. Bana diyorlar ki o kadar laf saydım. Ben arkasındayım arkadaşlar lafımın. Ben her zaman arkasındayım. Benim anamı öldürenler belli zaten. Benim daha hala anam içimde. Anamı öldürenler hala ortada. Bak bir tanesi kanseriydi, daha hala bir sene oldu anam öleli. Daha ölmedi.
Ama bekliyor dört gözüyle. İnşallah yakında o müjdeyi de alacağım. Ha, birileri kalktı, anamın kırkı çıkmadan orada dansöz gibi oynadılar. Hiçbiriniz biriniz kelime yazmadınız. Niye babaannenin en sevgilisiydin anneannenin deyip de ne bu oynama utanmazlar deyip biriniz yazmadınız. Yine hala bana yazdınız. Anamın kırkı bir çıkaydı bağlım. Bir sünnet düğünü, sünnet düğünü arkadaşlar, sünnet düğünü. Sünnet düğünü kalır mı ya? Sünnet düğünü ben, ama ben buna yemin ettim. Bak ben bunu sünnet ettireceğim bu sene. 20 yaşına kadar da sünnet düğününü bekleteceğim. Bak bunu yazın bir yere. Yazın, ben o videonun da çekimini yapacağım. Birileri öldü mü ben de bunun düğününe getireceğim çalgıyı. Hem de daha kırkı çıkma, bırak kırkını 10 gün çıkmadı. Bak. Öyle tutup da şey yapmayın. Ondan sonra bana geliyorsunuz diyorsunuz ki beddua etti ne bileyim ne etti. İttim arkadaşlar. Benim ciğerim yanıyorsa ben giderim. Benim anamı öldürdülerse ben giderim. Madem ki ben o kadar laf saymışsın, o kadar açıklamayı yapmışsın, bir tanesi de çıkaydı. Lan Kemal sen yalancısın. Lan Kemal sen birilerine iftira atıyorsun. Lan Kemal sen şöylesin böylesin diyelerdi. Niye sustular herkes? Niye? Çok mu masumlar o yüzden mi sustular? Bırakın geçin arkadaşlar. Çünkü daha arkası gelecekti. Konuşmanın daha arkası gelecekti. Bak bana bu açıklamaları yaptırmayın. İzleyecekseniz adam gibi izleyin, izlemeyecekseniz izlemeyin kardeşim. Ben size zorla mı izletiyorum benim videoları? Lan benim bir kızım nişanladım, bir sözledim. Olay oldu ya. Kimi dedi şişman, kimi ne bileyim ne, kimi ne bileyim nişanlıymış böyle. Yok masanın örtüsü yok, yok babası şey götürüyormuş, yüzük götürüyorum. Sana ne kardeşim? Yüzüğünü de götürürüm, eline de takarım. Seni mi ilgilendirir? Ondan sonra oğlanın üstünde başında bir şey yok. Nasıl yok lan? Ben hepsini aldım. Benim kızımın şişmanlığı sana mı kaldı? Sen dört dörtlük manken misin? Hiç mi açığın yok? Kurban olduğum Allah'ım herkesi bir eksiğiyle bir fazlasıyla yaratmış. Seninki nasıl yaratmış ben onu anlamadım yani. Senin çoluğun çocuğun hiç mi yok? Senin çoluğun çocuğun nişanlanmayacak mı? Senin çocuğun evlenmeyecek mi? Daha birilerini birilerine sıkıştırmaya çalışıyorsunuz. Birilerini birilerine düşürmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar.
Ara münafıklığı yapıyorlar.
Niye bu ya? Neyin yalakalığı bu anlayamadım ya. Yazık mı değil ya millete? Niye milletin şişini oynuyorsun? Benim kızım halasına gitti diye olay yaptınız ya, hani gitmiyor. Lan ben gitmedim ki zaten. Ben gitmem ki senin evine. Ben o kadar yüzsüz müyüm lan onlar gibi? Ben yine diyorum. Benim bacım buramda arkadaşlar. Ben Lila bacımı ben buraya koydum. Bacım geldi saydım ben. İster gelsin ister gelmesin. Ben kimsenin kapısına da varıp da ötekileri ben davet etmem zaten. Sadece onlar kendilerini fasulyeden nimet saymışlar.
Aynen, ben kimsenin kapısına gitmedim ki. Herkes niye kendi kendine açıklama yapma gereğinde bulmuş. Ben gittim halamın elini öptüm gayet de normal.
Ne bileyim ben. He, kötü bir şey mi yapmış?
Halam da beni öptü, kokladı diye nisabı oturduk. Bir kolalarını içtik, kalktık, geldik, bu kadar. Yani kimse kötü bir şey değil.
Yani kötü bir şey mi bu?
Benim babam da gitmedi. Benim babamdan izin aldım, sonra da gittim.
Benim Hasan'la benim sorunum ne arkadaşlar? Benim Hasan'la bir sorunum yok ki. Benim Hasan'la bir çalgısına gitmediğim bir sorunum var. Kime ne ya bu?
Aynen öyle.
Hasan bana küfür etmedi, ben Hasan'a küfür etmedim. Benim anamı öldürenler zaten ortada belli. 3 kişi. O diyalizi kim aradıysa odur benim anamın suçlusu. Çıkıp söyleyedi. Ben aramadım annesini. Ben şöyle yapmadım, böyle yapmadım. Yok bana kapılar kapalıymış. Kapatsın arkadaşlar. Ben kimsenin kapısına varmadığım yok. Kimseden bir sokum ekmek istediğim de yok. Allah'ıma çok şükürler olsun. Ben çalışıyorum, diyorum, iyiliyorum. Kendimi ufak tefek bir şeyler kendi karnımızı doyuruyor.
Aynen öyle.
Hangi birinizin kapısına geldik arkadaşlar? Hangi birinize videoda çıkıp da ben acım, bana şunu gönderin bunu gönderin dedim? Demedim. Çünkü ben her zaman doğruların peşindeyim arkadaşlar. Ben doğruyu söyledikçe <coughs> siz oradan daha laf sokuşturmaya çalışıyorsunuz. Birileri bana hayırlı olsun diyor, arkasına sayıştırıyor. Hiç kusura bakma arkadaşlar.
Sahte hesaplarla geliyor.
Sahte hesaplarına daha dün açmış hesabı. Belli zaten ortada kimin oldukları da belli de.
He, kim olduğu belli zaten.
Ama diyorum işte. Allah yukarıda arkadaşlar. Kurban olduğum Allah. Benim kızım mutlu olsun. Benim çocuğum mutlu olsun. Sadece o konuşanlara diyorum. Onlara şey yemek düşer. Başka bir şey değil. İstediğiniz kadar yorum yazın. İstediğiniz kadar eleştirin. Ondan sonra bir kendini söylüyorsun, söylüyorsun, söylüyorsun. Biz oraya iki kelime yazdık mı ya terbiyesiz oluyor, ya karaktersiz oluyor, ya hiçbir şey görmemiş oluyor. Ne kadar kaba insansın oluyor. Lan sen konuşurken sen iyi misin peki? Sen şu 17 yaşında bir çocuklara orada laf sokman çok mu iyi yani? Sen kaç yaşındasın? Belki de 50-60 yaşındasın, belki de 40 yaşındasın, belki de 30 yaşındasın. Sen çocuğuna mı yaşlısın? Ben söz diyorum. Millet daha hala nişan diyor arkadaşlar. Benim bir çocuk, benim mi çocuk nişanlanıyor ya? Benim nişanım 7. ayda arkadaşlar. Bu benim sadece sözüdü. Ondan sonra benim dünürler kendi aralarını toplamışlar. Yani davet etmişler. Ben de bir iki kişiyi davet ettim. Oldu, bir sürü kişi oldu. Allah razı olsun herkesten. Gelenden de gelmeyenden de. Ondan sonra kalkıyorum bacını çağırmışsın. Ben bacımı çağırtsam bacımı çağırdım. Ben ötekileri çağırmadım ki zaten.
Çağırın da ya, ötekileri de çağırın. Onlara ne ki?
Ben ötekileri de çağırsam kime ne ama?
Millete ne? Kime ne?
Kime ne? Size ne?
Çıkıyorlar, ortalığı karıştırıyorlar. Ondan sonra Leyla ile onu düşman diyorlar.
Varıyorlar elmasa yazıyorlar.
Hasan'la onu şey yapıyorlar.
Yo yo bak bir şey oluyor. Varıyorlar elmasa yazıyorlar.
He.
Elması dolduruyorlar. Oradan bana geliyorlar.
He, dolduruyorlar, dolduruyor.
Beni dolduruyorlar. Oradan Hasan'a gidiyorlar. Hasan'ı dolduruyorlar. Hasan'dan geri bana geliyorlar. Sen şöyle yaptın böyle yaptın. Yazıklar olsun ya. Yemin ediyorum var ya, Allah'ım kurban olduğum Allah'ım sizi bildiği gibi yapsın ya.
Elmas'la hiç şeysi yok Kemal'ın. Hasan'la hiçbir şeysi yok.
Allah'ım diyorum ya, kurban olduğum Allah sizi bildiği gibi yapsın şu cuma günü.
Aynen öyle. Herkes kendi işinde gücünde.
Gerçekten yani ya. Herkes kendi işinde gücünde arkadaşlar.
Buraya geliyorlar, Kemal'ı dolduruyorlar işte Elmas onu demiş.
Hasan çalgısında işinde arkadaşlar. Elmas ne bileyim neyinde. Size ne ya, sizin elmastan ya da Hasan'dan ya da şundan bundan sizi mi alakadardır? Ben Hasan'dan barışsam sana ne olur?
Hasan'ın düğününü de yapan Kemal dayısı, nişanını da yapan, sünnetini de yapan.
He? Ben Hasan'ın hepsine gittim arkadaşlar. Gitsin sorsunlar Hasan'a. Hasan orada ölmedi. Hasan'ın ben sünnet düğününde organize eden benim. Nişanında, düğününde oğlu oldu.
Ondan sonra koltukların üstünde yatan da benim. Ha gelmesin canı sağ olsun, ben ona gelsin demedim ki.
Gelebilir, davet de edebilir. Kime ne ki bundan? Hiç kimse ilgilendirmez.
Ben diyorum arkadaşlar kimseyi birbirine düşürmeye çalışmayın. Bak şurada herkesin kafası rahat iken birbirlerine laf sokup da birbirlerine oraya gidip oradan gelip oradan buraya gelip milletin karnını şişirmeyin. Bak milletin karnını şişirmeyin.
Ölenleri hiç düşünmüyorlar vallahi. Depremine.
Kimse de kimseye laf söylemesin. Ben zaten biliyorum her şeyi. Benim söylediklerimin hepsinin arkasındayım. Ben çıkıp da ben hiçbir zaman gördünüz mü geri ters adım attığımı atmam. Ben her zaman arkasındayım arkadaşlar. Ne konuştuysam ben anamın ölümünden sonra hepsinin arkasındayım. Hepsinin altına imzamı atarım.
Ne dedin de kötü bir şey de demedi.
Ben kötü bir şey demedim. Ben dedim yine.
Kimseye bir şey demedi.
Benim söylediğim tek kelime bu arkadaşlar. Ben her zaman bunu söylüyorum. Kurban olduğumun Allah'ımın adaletine ben onları havale ettim. Allah'ım en sevgilisini. Ben en sevgilisini alsın öldürsün demiyorum. En sevgilisini Allah'ın bildiği gibi yapsın. Ben başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Milletin çoluğuyla çocuğuyla uğraşmayı bırakın artık. Yani benim videomu izlemişsin, izlememişsin hiç sorun değil.
Arada oynamayın bari.
Ve arada orada burada kıvırmayın. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Herkesten kusura bakmayın. Gerçekten vallahi bugün 2-3 gündür acayip doluyum. Konuşmayın konuşmayın dedim. En sonunda bugün patlattılar beni. Yani yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Kurban olduğum Allah'ımı da diyorum bu cuma günü ben onlara havale ediyorum. Allah'a havale ediyorum. Bu konuşanların hepsini. Yazık ya. Milletin ne uğraşıyorsunuz ya? Herkes işinde gücünde ya. Sana ne ya? Sana ne Hasan'dan, Elmas'tan ya da Yüksel'den, Lila'dan ya?
Leyla'dan da.
Sana mı derdi düştü? Bacı benim, yeğen benim, kardeş benim. Sana ne ya? Seni mi alakadar etti? İster gider barışırım, öperim, koklarım. İstersen her lafı söylerim. Sana ne? Sana mı soracağım ben?
Size mi soracağım?
Sen kimsin de ben sana soracağım ya? Sen orada iyice yalakalık yapan millete şirinlik korkuyorsun da kimseye şirinlik korkuyorum arkadaşlar. Kimseye şirinlik korkuyorum. Neyse arkadaşlar herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın.